Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD Spoiler'ı inceliyoruz. Şimdi güncelleme ile ilgili şeyleri puanlayacağım. Birincisi, gökyüzünde böyle şeyler var. Mesela gökkuşakları var. Bunlar benim hoşuma gitti. İkincisini söylüyorum ama ilk önce bir yere ışınlanmam gerek. Yeni yeni evler geldi ve size şunları göstereceğim. Bunlar böyle toplar ama benim maalesef 130 biletim var. Yani 200 bilet gerekiyor arkadaşlar. Yani oynayabilirsiniz. Ve sonra da böyle bir yer var ama anlamadım bunu. Yani bunun puanı 10 üzerinden 5. Yani güzel. Aslında böyle daha ucuz da olabilirdi. Gökyüzünü puanlamıyormuşum. Gökyüzü de 10'da 10. Yani güzel gözüküyor. Ve bu arada Monster Lab geldi. Onunla ilgili video gelecektir. Ve bir bakalım. Ve Arcade robotun böyle değişmiş. Onu sevdim. Hatta bu arada her şeyi piksel. Yani onlar da iyi. Ve arkadaşlar bu arada o şey yoktu. Böyle parti alanı vardı. Mesela şu yer göstereyim size. Hemen. Şu yer arkadaşlar. Yani o bazı güncellemelerde olmayabilir. Ve şimdi buradan da istediğiniz, ay iyice dilim Türkçem gitti arkadaşlar. <laughs> Bu arada koltuklar geldi. Bunlar bu bana şeyden çıktı, dur. Bu kutudan çıktı, bu etkinlikle olan, etkinlikle sezon olan. Mesela bana şu televizyondan çıktı. Nerede o? He, evet. Şimdi şunu göstereyim. Evet, bakın şurada bir televizyon görüyorsunuz. Şurası. Ondan çıktı. Hatta şu an pek almadım. Ve bu koltuklardan böyle iki tane aldım. Ve birleştirdim şu şekilde ve hatta evimde gösterebilirim. Hemen evime ışınlanayım. Arkadaşlar burada bir şey söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim.
Şimdi aslında buralar bu şekilde değildi. Yani bunlar da hoşuma gitti, güzel. Ama böyle kendisi gitseydi mesela, böyle gitseydi yani biz gitmeden götürebilirdi bizi. Mesela şöyle göstereyim. Hani şu Erkerde Robotson orada mesela bu şekilde götürebilirdi. Yani mantıklıydı yani ama neyse. Arkadaşlar bu arada okulun açılmasına çok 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 az kaldı. Yani bilmiyorum neden zaman öyle çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Şimdi böyle yeni kıyafetler geldi. Burada arkadaşlar bu mor zırh şey birazcık pahalı olmuş. Göstereyim hemen. Aa, Dreadbox gelmiş. Hemen bir bakalım. Aslında bakın aslında bu şey mor oyun zırhı şeydi. Böyle 90 bindi ama böyle düşmüş birazcık. 54 bin olmuş. Sarı zırh da 54 bin. Ve arkadaşlar benim şu an en sevdiğim zırh Sky zırhı. Ama ben oyuna para yatıramadığım için, yani ailem izin vermediği için bir deneyeyim. Gerçekten güzel oldu bu arada. Ama şu şapka olmasa ve eldivenlerim olmasa olabilirdi. Arkadaşlar bak şu küpeler benim hoşuma gitti. Ama şu an saçımdan gözükmüyor. Tamam. Şimdi güncellemenin en son şeyine gelelim. Hatta evimde göstereyim onu size. Hemen ben durdurayım. Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Bu arada ben evime bazı yeni eklemeler ekledim. Hemen bakalım. Yukarıda yapmıştım odama. Ama benim gerçek hayatta odam öyle değil ama olsun. Burada benim <laughs> param var. İşte bakın bu şekilde. Ve burada kaplumbağa ne yapıyor hiç bilmiyorum. Galiba füzeyle havalara uçuyor. <laughs> Evet, şuradan bir görev gelmiş, ona bakalım. Evine gir. Çok kolay ki. Yani ayağım yok benim evime gireyim Allah arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olduysanız benden bir öpücük. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.